Herkese merhaba. Bugün elektronik en temel ama aynı zamanda en akıllıca devrelerinden birine, röle ile mühürleme devresine yakından bakıyoruz. Gelin bu devrenin arkasındaki mantığı hep birlikte çözelim. Şöyle bir düşünün. Bir fabrikadasınız, devasa bir makine var ve siz sadece başlat düğmesine bir anlığına dokunup çekiyorsunuz ama makine durmuyor. Çalışmaya devam ediyor. Bu nasıl oluyor? İşte bugünkü konumuz tam olarak bu sorunun cevabı olan o meşhur devrenin ta kendisi. Peki bu akıllı devreyi kurmak için neye ihtiyacımız var? Herhangi bir işe başlamadan önce olduğu gibi önce gelin alet çantamıza, yani kullanacağımız bileşenlere bir göz atalım. Masamızda ne var ne yok bir bakalım. Bir rölemiz, bir ledimiz, bir direncimiz, iki tane butonumuz ve bir de şu küçük diyotumuz var. Ama bakın, bu işin asıl yıldızları 3 tane. Birincisi, devrenin beyni diyebileceğimiz şu DPDT röle. İkincisi, başla komutunu verecek olan ve normalde akımı geçirmeyen başlatma butonu. Üçüncüsü de tam tersi, normalde akımı sürekli geçiren ama bizim basmamızla devreyi kesen durdurma butonu. İşte bu üçlü birazdan göreceğiniz gibi bütün şovu yönetecek. Malzemelerimiz hazır. O zaman hadi işin en heyecanlı kısmına geçelim. Bu parçaları birleştirdiğimizde elektrik nasıl bir yol izliyor, bu devre nasıl kendi kendine çalışmaya devam ediyor, gelin adım adım takip edelim. İşte devremizin tamamı bu. Şimdi bu şemada gerçekten çok önemli bir prensip var: İzolasyon. Dikkat ederseniz devrenin sol tarafı 12 volt gibi düşük ve güvenli bir doğru akımla röleyi kontrol ediyor. Burası bizim kontrol kısmımız. Sağ tarafta ise rölenin anahtarladığı 220 voltluk şebeke elektriğiyle çalışan lambamız var. Yani ne yapıyoruz? Düşük bir voltajla çok daha yüksek ve tehlikeli bir voltajı birbirine elektriksel olarak hiç dokunmadan kontrol ediyoruz. Bu, rölelerin en temel ve en harika özelliklerinden biridir. Peki, o başlatma düğmesine bastığımız ilk saniyede tam olarak ne oluyor? Gelin akımın yolunu izleyelim. Parmağımız butona değdiği an 12 voltluk akım kaynaktan çıkıyor, önce başlatma, sonra da zaten kapalı olan durdurma butonundan geçerek hop rölenin bobinine ulaşıyor. Bobin elektrikle buluştuğu an bir mıknatısa dönüşüyor ve içindeki metal kontakları çat diye kendine doğru çekiyor. Bu hareketle hem lambamıza giden 220 voltluk yolu kapatıp lambayı yakıyor, hem de birazdan göreceğimiz o sihirli mühürleme için gereken diğer yolu hazırlıyor. Ve işte geldik en kritik yere. Hani o meşhur zurnanın zırt dediği yere. Normalde başlatma butonundan elimizi çektiğimizde her şeyin durması gerekirdi, öyle değil mi? Ama durmuyor.
Gelin şimdi bu devrenin kendi hafızasını nasıl oluşturduğunu, kendi kendini nasıl hayatta tuttuğunu görelim. Mühürleme, en basit tanımıyla bir devrenin kendi kendini besleyerek çalışır durumda kalması demek. Yani devre çalışmaya başladığı an enerjisini devam ettirmek için kendine alternatif bir yol yaratıyor ve siz dışarıdan müdahale edene kadar o yoldan beslenmeye devam ediyor. Tıpkı bir kapıyı kilitlemek gibi kendini açık konumda kilitliyor. Peki bu nasıl oluyor? Başlatma butonundan elimizi çektiğimizde akım kesilmiyor çünkü röle çok akıllıca bir hamle yapıyor. Enerjilendiği ilk anda kendine adeta bir kestirme yol, bir bypass yolu açıyor. Akım artık başlatma butonunu tamamen es geçip rölenin kendi kapattığı kontak üzerinden dolaşarak bobini beslemeye devam ediyor. İşte devre tam olarak bu yolla kendini kilitliyor, yani mühürlüyor. Harika! Devremizi çalıştırdık ve başarıyla mühürledik. Peki şimdi nasıl güvenli bir şekilde kapatacağız? Ve devrenin sağlığı için kritik olan o küçük parçanın görevi ne? İşte burada da durdurma butonunun basit ama dahice tasarımı devreye giriyor. Bu buton normalde akımın geçişine izin veren, yani normalde kapalı bir buton. Biz ona bastığımız an o mühürleme hattındaki yolu fiziksel olarak açıyoruz, yani devreyi kesiyoruz. Akım röle bobinine ulaşamayınca ne oluyor? Rölenin mıknatıslığı anında bitiyor, kontaklar eski haline dönüyor, lamba sönüyor ve mühürleme devresi de ortadan kalkıyor, her şey en başa geri dönüyor. Devredeki neredeyse her parçanın görevini anladık. Ama dikkatli gözleriniz röle bobinine ters yönde bağlanmış o D2 diyotunu fark etmiştir. Bu kadar küçücük bir parçanın bu kadar önemli olmasının sebebi ne olabilir ki? Cevap ters EMK denen bir fiziksel olayda gizli. Şöyle düşünün, tazyikli su akan bir hortumun ucunu aniden kapattığınızda ne olur? Su geriye doğru güçlü bir basınç yapar, değil mi? İşte bobinin enerjisini kestiğinizde de aynısı oluyor. İçindeki manyetik alan aniden çökerken ters yönde çok yüksek bir elektriksel basınç, yani bir gerilim darbesi yaratıyor. Bu darbe devredeki diğer hassas elemanlar için bir şok dalgası gibi. Peki bu şok dalgasını nasıl durduracağız? İşte o küçük diyot burada devreye giriyor. Eğer o diyot olmasaydı, her durdurma anında oluşan bu gerilim darbesi devredeki diğer elemanlara zarar verebilirdi. Ama bizim D2 diyotumuz bu tehlikeli enerji için adeta bir acil çıkış kapısı görevi görüyor. Ters EMK oluştuğu an diyot bu enerjiyi kendi üzerinden geçirip güvenli bir şekilde yok ediyor. Kısacası o küçük diyot devremizin görünmez koruma kalkanıdır. Bütün bu teorik bilgileri öğrendik. Peki bu devre gerçek hayatta bizim ne işimize yarayacak? Neden bu kadar temel ve önemli bir konu?
Mühürleme devresi, endüstriyel otomasyonun temel yapı taşlarından biridir. Fabrikalardaki devasa motorları çalıştıran sistemlerden tutun, alışveriş merkezlerindeki yürüyen bantlara, hatta en kritik güvenlik uygulaması olan o büyük kırmızı acil durum stop butonlarına kadar her yerde bu mantık kullanılır. Bir sistemi başlatmak ve siz durdurana kadar güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamak için en güvenilir yöntemlerden biridir. Umarım bu anlatım röle ile mühürleme devresinin ardındaki mantığı daha net anlamanızı sağlamıştır. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni konulardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.